Nevşehir Belediyespor'un yeni sezondaki teknik direktörü belli oldu. 3. Lig 4. grupta mücadele edecek olan Nevşehir Belediyespor'da yeni teknik direktör netlik kazandı. Olağanüstü Genel Kurul'da başkanlık görevine seçilen Serdar Acarhoroz ve yönetim kurulunun kararı gereği kulübün yeni teknik direktörü son olarak Darıca Gençlik Birliği'ni çalıştıran Ender Alkan oldu. Nevşehir Belediyespor Başkanı Serdar Acarhoroz ve As Başkan Aşkın Aydın katıldığı törende Ender Alkan ile sözleşme imzalandı. Ender Hoca'nın vereceği rapor doğrultusunda transfer komitesi transfer çalışmaları için görüşmeleri başlayacak.
Sonuçta %100'ü de benim olsa gene kulüp Nevşehirlilerin, %1'i de benim olsa gene kulüp Nevşehirlilerin. Ben sadece kulübü temsilen bir yüzde alacağım. Bu Nevşehir Kulübü hiçbir zaman şahısların elinde olamaz. Hiçbir zaman şahıslarla ilgili kendi öz malı olamaz. Bu bir halka mal olmuş takımdır. Sadece bizler bunun yöneticisiyiz. Ve Nevşehir'in taraftarı olmasa, Nevşehir'in camiası olmasa, Nevşehir Kulübü'nün %100'ü benim olsa ne olur, %1'i benim olsa ne olur?